Asal sayı kontrolü uygulaması. Kullanıcı tarafından girilen bir sayının asal olup olmadığını kontrol eden bir program yapacağız. Asal sayılar sadece 1'e ve kendisine tam bölünebilen birden büyük pozitif tam sayılardır. Python'da bu programın farklı algoritmalar üzerinden geliştirebilirsiniz. Benim bu videoda göstereceğim mantıkta sayı bir döngü içerisinde 2'den başlayarak kendisine kadar birer birer artan bir sayaca bölünecek. Sayı ilk defa sayaca tam bölündüğünde sayacın değeri sayıya eşit mi değil mi kontrol edeceğim. Yani ilk defa kendisine mi tam bölündü yoksa farklı bir sayıya mı tam bölündü, buna bakacağız. Bir örnek üzerinden açıklayalım arkadaşlar. Kullanıcının 5 değerini girdiğini düşünün. Bu değeri girdikten sonra bir döngü içerisine alıyoruz. Döngümün başlangıç değeri 2. Yani sayacı 2'den başlatıyorum. 5'i 2'ye böldüğüm zaman tam bölünmüyorsa sayacın değerini 1 arttırdım. Sayaç 3 oldu. 5'i 3'e bölüyorum. Yine tam bölünmüyor. Sayacı arttırdım. 4 yaptım. Yine tam bölünmez. Sayacı 5 yaptığımda 5 5'e tam bölünür. Buradaki kontrolümüzde sayaç sayıya eşit. Sayı ilk defa kendisine tam bölündüğü için bu sayıya asal sayıdır diyebilirim. Ama aynı örneği 6 için düşünün. 6 yine döngü içerisine girdi. 2'ye böldüm. 6 2'ye tam bölündü. Yine kontrolüm tam bölündüğü durumda hemen devreye giriyor. 6 2'ye eşit mi? Sayaç sayıya eşit değil. Bu durumda sayı kendisinden farklı bir sayıya tam bölündüğü için ekrana asal değildir mesajını vereceğim. Şimdi bunu Python'da uygulayalım. İlk önce sayı isminde bir değişken tanımlıyorum. Kullanıcıdan input fonksiyonuyla sayıyı alacağım ama üzerinde matematiksel işlem yapacağımız için input fonksiyonunu int fonksiyonunun içerisinde alıyorum. Int'in içerisinde input fonksiyonunu açtım. Parametre olarak sayı giriniz şeklinde bir mesaj ekliyorum. Sayıyı aldıktan sonra döngüme başlayabilirim. For döngüsüyle de yapabiliriz, while döngüsüyle de yapabiliriz. İlk önce for döngüsüyle göstereceğim. For i in range fonksiyonuyla aralığı göstereceğim. 2'den başlayarak sayıya kadar bu işlemi yapacak ama sayının kendisinin de dahil olması gerekiyor. O yüzden range fonksiyonunda aralığı bir fazla olarak gösteriyorum. Döngümü açtıktan sonra bunun içerisinde matematiksel işlemleri ve karşılaştırmaları yapacağım. Eğer sayı Mod i eşit eşit 0 ise, yani sayıyı sayaca böldüğümde gelen değer 0 ise içerisinde bir kontrol yapıyorum. Sayı kendisine mi tam bölündü yoksa başka bir değere mi tam bölündü? Eğer sayı eşit eşit i ise, yani ilk defa kendisinde tam bölündüyse ekrana mesaj yazdırıyorum. Print fonksiyonuyla girilen sayı asal sayıdır mesajı verdim. Bu mesajı verdikten sonra döngüyü kırması gerekiyor. O yüzden altına da break fonksiyonu ekledim. Eğer buradaki koşuldan hayır değeri dönüyorsa, sayı sayaca eşit değilse demek ki bu asal bir sayı değil ki kendisinden farklı bir sayıya tam bölündü. Bu durumda da yine print fonksiyonuyla mesajımı yazdırıyorum. Girilen sayı asal değildir mesajını verdim. Yine döngüyü kırmak için break fonksiyonunu ekledim. Şimdi arkadaşlar programı çalıştırıp bakalım. 5 değerini giriyorum. Girilen sayı asal sayıdır dedi. Mesajımı yeniden düzenleyeyim. Girilen sayı asal sayıdır. Yeniden çalıştıralım. 6 değerini giriyorum. Girilen sayı asal değildir dedi. Çünkü 6 ilk defa 2'ye tam bölündüğünde bu else fonksiyonuna geldi. Sayı sayaca eşit değil, asal değildir mesajını verdi ve döngüyü kırdı. Aynı işlemi bir de while döngüsüyle yapalım. Farklı bir sayfa açmadan bunun altında göstereceğim. İkisinin farklarına bakalım. Sayı 2 isminde bir değişken tanımlıyorum. Yukarıdaki işlemi yine aynen alalım. Buraya yapıştırdım. Burada bir sayaç tanımlamam gerekiyor. For döngüsünün yapısında i onun sayacıydı ama while döngüsünün kendi sayacı yok. Onun yapısında bir sayaç olmadığı için biz sayacı manuel olarak kendimiz tanımlıyoruz. Başlangıç değeri olarak 2 veriyorum. Altına gelip while döngüsünü açıyorum. While true dedikten sonra altında yine buradaki işlemleri aynen yaptıracağız. Bunları kopyaladım. Bunun altına yapıştırdım ama sayı 2 yapıyorum. Burada i'yi sayaç yapıyorum. Yine burası da sayı 2. Burası sayaç olacak. Print, break fonksiyonları bunlar aynen kalıyor ama önemli olan bir nokta var. Yukarıda i'nin değerini herhangi bir yerde bir arttır gibi bir komut vermedim. Çünkü for döngüsü yapısı itibariyle sayacın değerini bir bir arttırıyordu. Ama while döngüsünde sayacı biz tamamen manuel olarak çalıştırıyoruz. O yüzden Bunun değerini 1 arttırmam gerekiyor. Sayaç artı eşit 1 diyorum. Koşuldan hayır değeri dönüyorsa sayacın değerini 1 arttırarak işlemlere devam etsin. Çalıştırıyorum programı. Şu an ilk çalışan for döngüsüyle çalışan uygulama. 5 değerini yazdım. Asal sayıdır dedi. İkinci gelen sayı giriniz while döngüsüyle, ona da aynı değeri girdim. Bunda da aynı mesajı alıyorum. Yeniden çalıştırdım. 9 için deneyelim. For döngüsüyle asal değildir dedi. While döngüsü için bakıyorum. Onda da girilen sayı asal değildir mesajını verdi. Yani her iki döngüyü kullanarak bu şekilde yapabilirsiniz. For döngüsüyle yapılabiliyorsa herhangi bir işlem, while döngüsüyle de kesinlikle yapabilirim.